İlk düdük geldi. Kasımpaşa Sivasspor mücadelesi başladı. Aytaç, Nuno Da Costa, Da Costa hareketli, Da Costa şutunu gönderdi Ali Şaşal. Maçtaki ilk aksiyon 11. dakika. Kunguras uzun bir pas gönderdi Manay'a doğru. Manay çapraz açısı dar. Rey Manay şutunu gönderdi. Savunmadan sekti top. Olcan. Maçta rakip yarı alanda ilk aksiyonları, ilk tehlikeleri Sivasspor'un. Sol kanada pas geldi. Orada Yasin var. Yasin yerden Olcan baktı, açıyı buldu. Olcan vurdu. Ali Şaşal Vural. Olcan sert bir şut çıkardı. Ali Şaşal uzandı, çeldi. Hajradinovic yaptı ortasını. Da Costa çevirdi. Gol şansı, direkten döndü top. Porozo direğe takıldı. Peş peşe pozisyonlar, peş peşe aksiyonlar Kasımpaşa takımından. Sadiku, Fink sağ kanada oynadı. Benvanes. Benvanes ortasını yaptı. Uzak bölüme doğru kafa vuruşu savunmadan sekti. Şut, top dışarıya gitti. Olcan. Hajradinovic ortasını yaptı içeriye doğru. Ön direkte savunma yükseklik kazandı. Mamadou Fall indirme çabasında. Şut şansı. Vuruş geldi, dışarı gitti top. Omeruo savunmadan ileriye geldi. İbrahim. Aytaç'tan baskı sonuç verdi. Şimdi Da Costa. Da Costa sürdü topu, çalımını attı. Da Costa aradan bıraktı. Ceza sahası. Şut geldi. Savunmanın müdahalesi. Gökhan. Ondan sol kanada. Orta şansı şimdi, yüksek bir top geldi. Uzak bölüme doğru Uğur karşıladı. İkili mücadele, baskı var. Gökhan son çizgi. Gökhan yerde. İtirazlar var. Karar korner. İşte az önce yaşananlar, Gökhan'ın yerde kaldığı pozisyon, itirazlar vardı. Bir penaltı beklentisi de söz konusuydu.
Bir yüksek top daha. Porozo, isabetsiz bir pas oldu bu. Turgunbayev ara pasını gönderdi. Şimdi Murat sokuldu ceza sahası. Çevirdi içeriye doğru, uzak bölüm, ters vuruş, dışarı gitti top. Wink. Saktaş verdi pasını İbrahim. İbrahim şimdi sağ tarafa doğru gönderdi. Murat'tan koşu. Murat içeriye doğru çevirmek istedi. Manay orada. Manay vurdu. Top dışarıya gidiyor. Omeru. Wink'i gördü Wink. İçeri doğru çekti Wink. Wink şimdi çevirdi. Aytaç önünü alma gayretinde yerde kaldı. Aytaç ayağa kalktı. Kapattı savunma. Aytaç sakatlık yaşıyor şu anda. Etkili pozisyon. Ceza sahası içi. Gol fırsatı kaleci. Koita ikinci hamle, şut geldi. Savunmanın müdahalesi. Baskı sürdü. Şut şansı. Vuruş Manay, kaleci Yaniotis. Yaşanan aksiyon anı. Koita'nın savunma arkasına bu koşusu. Koita şutunu gönderdi. Yakın mesafede Yaniotis. Seken topta bir kez daha şut. Ve bu kez de Porozo müdahaleyi yapan isim de devamında Yaniotis topu kontrol etmişti. Hajradinovic. Şut şansı, uzak mesafe, vuruş geldi kaleye doğru, dışarı gitti top. Porozo. İçeriye baktı. Haris Hajradinovic ortasını yaptı kale sahasına. Ali Şaşal sekti top, karambol anı. Şut şansı Omeru, ikinci hamle seken top Ali Şaşal. Son aksiyon Ali Şaşal seken top. Omeru, Ali Şaşal. Manay ters ellerini açtı. Koita çalımını attı. Verdi pasını. Maç bitti. Kazanan yok.